Arkadaşlar günaydın. Bugün Arnavutluk'ta Rei Camping'deyiz. Şimdi Rei Camping'i tanıtacağım size. Bu şekilde girişi var. Gayet güzel bir yer. Yani buralara göre güzel. Şimdi tabii neyle neyi kıyasladığımız çok önemli. Buralara göre güzel. Yani Avusturya'daki bir kampla şimdi Arnavutluk'taki bir kamp yerini karşılaştırmak yanlış olur. Yani ülke olarak bile karşılaştırılamaz zaten. Hani demek istediğimi siz anladınız. Burası Ohrid. Ohrid gölünün dibinde. Ona sıfır. Çok güzel bir kamp alanı. Biz 3 gün kaldık burada. Gayet de memnun kaldık. Biraz yola yakın ama saat 7.30 gibi falan bir yol sesi başlıyor. Akşam gün içerisinde çok olmuyor. Öyle bir yarım saat, bir saat oluyor. Gün içerisinde çok olmuyor. Yani akşamleyin yol sesi neredeyse yok denecek kadar az. Tek tük araç geçiyor. Bu şekilde tuvaletleri var burada. <clears throat> Devamlı temizleniyor. Orada zaten görürsünüz. Sürekli temizliyorlar. Ondan sonra fena değil tuvaletleri yani. Bir tanesine bakalım, ben de bilmiyorum. Yani bu şekilde tuvaletler. Bir tanesine daha bakalım. Yani temizlendiği zaman yani güzel oluyor, temiz oluyor. Ama burada şey çok önemli. Yani kullanan insanın temizliği, titizliği çok önemli. Sürekli temizlenmesi mümkün değil. Temizlendikten sonra kullanan insan düzgün kullanılmazsa temizlendikten 5 dakika sonra kirlenmiş oluyor ve kirli kalmış oluyor. İnsan çok önemli. Fena değil, kalınabilir yani. Öyle çok on numara değil ama böyle bir mutfağı var. İşte kebap yapıyorlar. Ondan sonra içecekler var burada. Bu şekilde.
Sonra buradan bahçede oturup bir şeyler yiyebiliyorsunuz. Yaptırdığınız şeyleri burada yiyebiliyorsunuz. Biraz hani beach tarzında da kullanılıyor gördüğüm kadarıyla. Ama görüyorsunuz yani. Bugün hava birazcık kapalı. Son günümüz bizim de. Sürekli güneşliydi. Bugün biraz hava kapalı. Göl biraz böyle gri gibi görünüyor ama gri gibi değil. Hava bu şekilde olduğu için, yansıttığı için Ohrid güzel, hoşumuza gitti. Çok büyük. Yani burada hani deniz gibi kullanıyorlar burayı, öyle söyleyeyim size. Bu şekilde buralar. Buraları kullanabiliyorsunuz. Hepsi ücrete dahil arkadaşlar. Böyle parsel parsel ayırmışlar. İki ağaç arası bir karavanın. Parseller gayet büyük. Yani biz geldiğimizde çok fazla doluluk yoktu. Bu bölgede bu tarz bayağı fazla işletme var. Görüyorsunuz yani iki ağaç arası. Burası bir kişinin mesela. Bizim karavanımız burada. Yine kanomuzu yaptık gölde. Ha, bu arada daha önceki videolarda herkesin kullandığı, benim de bahsettiğim klimamızı taktık, denedik, açtık. Kullandık burada yani. 34 dereceler falandı. Bugün kapalı ama kısa bir video olacak çünkü küçük bir yer. Böyle camper stop gibi düşünün. Burada bu tarz yerlere camper stop diyorlar aslında. Ya daha doğrusu Avrupa'da. İşte bizim ülkeye doğru yanaştıkça buralar camper stop'tan camping'e dönüyor. Karşı tarafta aslında kamp yerinin tuvaletleri ve duşu. Sıcak su var. Buranın tuvaletleri tertemiz, sürekli temiz kalıyor.
Çünkü karavancı arkadaşlar, kullanan arkadaşlar gerçekten ben yani çok böyle kirli kullanan neredeyse görmedim yani. Tertemiz buranın tuvaletleri. Burada bir çamaşır makinesi var. Çamaşır makinesi kullanımı da ücreti dahil. Aynı zamanda deterjanı da hani dahil. Bazı yerlerde, gittiğimiz yerlerde çünkü gördük. Çamaşır makinesi ücretli. Deterjan da <clears throat> siz götürüyorsunuz bazı yerlerde. Bu şekilde bir yer. Ya gelinip kalınabilir. Gayet güzel. Rahat da edersiniz. Biz burada kalırken burası Arnavutluk. Ama dün akşam öğleden sonra Ohrid'e, Makedonya tarafına geçtik. Yani buraya gelip kalıp burada işte Ohrid'e, Makedonya'yı gezip Makedonya'yı tarafına geçip Ohrid'e oraları gezebilirsiniz. Üsküp'e gidebilirsiniz. Üsküp 2,5 saat. Hani niyetiniz seyahat tatili gibi bir şeyse. Ama kamp tatili ise kamp tatili de yapabilirsiniz dediğim gibi. 3 gün burada biz kaldık. Elektrik dibimizde. Onu da göstereyim size. Şuralarda var gerçi karşıda. Benim parselimdekini de göstereyim. Ve gayet güzel elektriği, stabil. Yani klima çalıştırıyor, buzdolabı çalıştırıyor. Benim manzaram da bu şekildeydi. Hemen göstereyim. Elektrik de bu şekilde. Stabil yani arkadaşlar, elektriği gayet güzel, göstereyim şurada. Ben takmamışım bunu. Bunu takalım. Elektriğini hep beraber bakalım.
Görüyorsunuz. Bu sıcak saatlerde klima çalışırken de hani herkesin yoğun kullandığı saatlerde bura çok kalabalıktı bugün. Dün çıkanlar oldu. Yani 222-223'ün hiç altına neredeyse düşmedi. Harikaydı yani elektriğimiz. İçme suyu var. Tertemiz. Yani buranın suları bir de gerçekten güzel, onu söyleyeyim. Yani birkaç yerde restoranda yemek yedik. Böyle buz gibi cam şişenin içerisinde. Eskiden bizim Türkiye'de böyle sürahi derler. Sürahi de getirirlerdi, pat diye koyarlardı böyle. Suyu. Su ücretli değildi yani. Burada bazı yerlerde de o şekilde getiriyorlar böyle cam sürahinin içerisinde. Buz gibi böyle. Müthiş bir su. Şu su. İçmeye doyamazsınız yani. Bu kadar güzel ki içmeye doyamazsınız. Sürekli akıyor böyle. Su problemi yok. Karavana su götürme problemi yok. Devasa bir hortumlar var. Her tarafa yetiyor. Onun haricinde başka burayla ilgili söyleyebileceğim. Yani daha ödemesini yapmadım ama yanlış anlamadıysam, ki anladığımı zannetmiyorum. Kişi sayısı önemli değil dedi. Gecelik ücret alıyoruz dedi. Bir günlüğü 10 euro dedi. Bir iki defa sordum. Şimdi Avrupa'dan sonra burası bedava geliyor yani bize. Avrupa biraz buraya göre tabii pahalı. Tabii olanakları da farklı ama yine hani olanakla kıyasladığın zaman burası yine uygun olmuş oluyor. Burası da dediğim gibi fena değil. Yani bu şezlongları kullanabiliyorsunuz. Şeyi göstereyim, suyu göstereyim. Şezlongları kullanıyorsunuz. Su var, içme suyu var, elektrik var. Elektrik ekstra ücretli değil. Çamaşır makinesi ekstra ücretli değil. Yani daha ne olsun hani bir karavancının bilmiyorum çok istediği şeyler. Yani cam gibi suyu. Öyle tertemiz. Burada bu şekilde. Herkes geliyor. Dışarıdan da geliyorlar. Dediğim gibi mis gibi çalıştığı için.
Görüntü de muazzam güzel. Şu an canlı olarak görmenizi isterdim. Bulutların arasından ışık, güneş ışınları aşağıya doğru yansımış. Harika bir görüntü var karşımda bu arada. Yani bu şekilde arkadaşlar kesinlikle gölgeliği var. Her karavanın başında birer ağaç var. En azından bir taraftan mutlaka gölgeliğiniz oluyor. Değerlendirilebilir yani. Bu taraflara gelirseniz. Bir de söylediğim gibi bana çok uygun geldi. 10 euro bugün TL bazında bile. Türkiye'de bilmiyorum yani. Bu tarz yerlere zaten biz Türkiye'de kamp yeri diyoruz yani. Burası da kamping diye geçiyor da Avrupa ile kıyasladığımız zaman hani buralar camper stop gibi kalıyor. Ama kamp yeri yani. Türkiye'de şöyle kamp yeri olsa bizim oturduğumuz şehirde dolup taşar yani. <laughs> Bu şekilde. Kısa bir bilgi vereyim diye çektim yine arkadaşlar. Arnavutluk'ta Ohrid Gölü'nün dibinden herkese selamlar. Söylediğim gibi dönüş yolculuğuna geçmiştik. Buradan sonraki durağımız Yunanistan. Atamızı ziyaret edeceğiz. Selanik'e uğrayacağız. Sonrasında sağ salim evimize varmayı planlıyoruz Allah'ın izniyle. Herkese selamlar. Kendinize iyi bakın.